Moving on. She said, I saw you in October. He said, you're not real, I know it's over. Imagination is always taking over me. But in the back of my mind, I know it's all a dream.
Hepinize merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Titanyum'dayız gençler. Titanyum'da bugün sizlerle ee, chatte gördüğümüz insanların kafa dükkanlarını gezeceğiz. Yanımda Arda var. Hoş geldin kardeşim. Süremize başlatalım. Hoş geldin lan it. Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Hoş buldum abi.
Neyse gençler. Ee, yapacağımız hiçbir hazırlık yapmadık.
Hoş buldum.
Hiçbir şey yapmadık daha doğrusu. <laughs> Chatten kimi görürse gideceğiz öyle.
<laughs>
Bu sefer sizlerle beraber şey yapacağız. Bakalım adam kara büyü düello falan atılır demiş. O zaman diyecektim kafa satılır Astra T P A. Neymiş adı? Q U. Aynen şu. Astra'ya gidelim hemen. C T L C. Tabi gençler çok hoşumuza giden olursa alacağız bunları.
Evet.
Öyle çok hani uzun bir video olmayacak. on beş yirmi dakikalık video olacak. Ee, önceki kumarhane gezdik videosunda yaklaşık bundan beş dakika önce on dakika önce çektik. Umarım beğenirsiniz onu da. Beğendiğinizi düşünerek zaten bu videoyu çekiyoruz. Bilginiz olsun gençler. Ne yapalım o zaman? Şöyle bir Astra'ya girelim. Chat'te gördüklerimize <laughs> gideceğiz gençler. Hemen şöyle T slash T P.
Sonra yakamoz var abi de.
Tamam, ismini unutma. Hatta yaz bana M S G'den.
Yazdım zaten.
Tamamdır, ben şeye gidiyorum şu an. O adama T P attım, gidiyorum.
Yardımcı sohbet attım abi.
Tamamdır canım. Evet geldik. S A yazalım hemen. Az hoş geldin. Hoş buldum. Yazamadım. Çok hızlı yazıyormuşum. Hoş buldum yazdık.
Abi video olduğunu söylemeyelim de bir kişi kanalize.
<clears throat> Evet olabilir. Şöyle gençler, e, bakalım kafalarımıza. Bunlar isimsiz normal kafalar ama neden bunların içine koymuş bilmiyorum. Şu çok hoşuma gitti. Niye bu kadar hoşuma gitti hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten çok hoşuma gitti şu. Ne kadar?
Hı, benim S P'm kabul etti abi, ondan sana
Şöyle indirim yapar mısın az dedim. <clears throat> Bir tık indirim yaparsa on olur. Bence ya. Diyelim. on K'ya salsın hemen alalım. Ne dersin? Arkadaş sana özelden videoda olduğumuzu bassa indirim yapar. <laughs> Ha on olur mu?
Hadi.
Olur bence.
Son fiyat on bir rakam demiş. Hadi atalım. Bakalım arkadaşımız dolandıracak.
Tamam.
<laughs> Slash on bir demişti. bir iki üç. Gönderdik arkadaşımızın parasını. Sal bakayım kafamı. Şunu da aldık. Bir dakika şunu atalım geri.
Serenay Tuncel kafası abi. H D kafa.
Chest. Chest'imizi atalım hemen şunu. Daha sonra bakalım şöyle. Bir dakika o gene bana geldi. Al. <laughs> Şu da çok hoşuma gitti. Gençler bu arada skinimin e, H D'sini yapabilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Ben benimle irtibata geçsin. Ondan sonra bakalım şöyle kafalara başka hoş bir şey var mı? Kafa ticareti yapıyoruz bugün. Gençler şunlar prizmarin. Ben de bu şekilde gözüküyor. Şimdi yine beş altı kişiye gideceğiz. Ondan sonra yorumlayacağız. Kumarhane varmış burada. Henüz yapım aşamasında sanırım. Ee, ama kumarhane videosunu geçtik biz. Neyse. Güzel dükkan. Hoşuna gitti mi senin?
<laughs>
Ne oldu?
Ee, boş ver abi.
Söylesene. <laughs> İsimliler dört K demiş.
Beni gördün galiba abi.
Tamam. İsimsizler üç K demiş. Filam olarak da şunu istiyorum. üç K dedi. Hemen üç K'sını atalım. Çok hoş duruyordu. Alasım geldi. O zaman gençler hemen buradan şöyle bir spamımızı çekelim. Arkadaşımıza kalp atam. Aa, attık tamam. Artık bana M S G'den yazar diye umut ediyorum. İlk dükkanımız dört dakika sürdü. Bakalım ikinci dükkanımıza gidelim hemen. Nerede demiştin Arda? Ha, Yakamoz'da. Evet gençler hemen ikinci dükkanımıza gidiyoruz. İkinci dükkanımız Yakamoz'muş. Şu an çok iğrenç bir ses geldi farkındayım. Ondan dolayı çok özür dilerim. Hemen şöyle T P A deyip arkadaşımızın adını yazıyoruz ve arkadaşımız sanırım online değil. Hemen M S G'den yazalım. M S G sağ kap için gelecektim yazalım. Arkadaşımız oyunda değilmiş. Ondan sonra o arada chat'e bakalım. Şöyle chat'e bakarken turlayalım.
Dur abi, oyunda M S G'den yazdım. Adama M S G'den yaz.
Ha, kafa ve flama satılır demiş. Troy Y T C ne öyle değişik bir ismi var gençler. Aynen şu arkadaşımıza hemen T P atalım. Arda sen de gel. Seri bir şekilde gel. Evet arkadaşımız şu an kabul etti isteğimizi. Gençler bu arada ben sizin için gidiyorum yerinize, deniyorum. Dolandırıcı mı değil mi diye. Kafa dolandırıcılarını test ediyoruz. Bu arada bu videoyu konusunu daha doğrusu e, kendi isminiz Y T Mustafa kardeşimden çaldım. Daha doğrusu o çekti, paylaştı. Sanırım bir gün sonra ben çaldım. Neyse. <laughs> Bak kumarhane şeyini çektik.
Abi e, Yakamoz'daki arkadaş şey yaptı.
Adam kumarhaneye çağırıyor. Ne yaptı?
E, yazdı.
Ne dedi?
T P atın diye.
Şimdi mi yazdı?
T P atın diye.
Şu an farklı bir dükkandayım. Sen de gel burayı da gezelim.
Evet, alt kattan başlayalım. Evet, bu çok iğrenç olmuş burada. Kafaların, flamaların içerisinde ve hiçbir düzen yok, hiçbir nizam yok. Ben bu dükkanı hiç sevmedim diyebilirim. Kafaları güzel. Aa, Kadir'in kafası. Göktuğ Arslan Y T kanalını takip eden... Bu arada adam peşimde gezmiyor. Adam umursamıyor şu an beni. Göktuğ Arslan Y T kanalını şey yapan varsa...
İsmi neydi abi? Yani
Bir dakika, kafalı... E, kanka. Yakamoza gir. Troy yaz. Taba bas, zaten çıkıyor. Ee, kafalar dört K ile altı K arası değişiyor. Flamalar beş K ile üç K arası değişiyor. Bu. Bu ne kadar? Sağ zengin chat. dört K demiş. İki olur mu? Evet. Olmaz demiş. üç diyelim. Pazarlığımızı yapalım. Pazarlıksız olmaz. <laughs> üç derse direkt alırım. Evet, bekliyoruz. Yazmadı. Demek ki alamıyoruz gençler. Son fiyat dört. Tamamdır. O zaman hemen şöyle spamımızı çekiyoruz. Diğer ar-, bir dakika, spam çekmiyoruz. Diğer arkadaşımıza T P atıyoruz. Evet, T P attım ben diğer tarafa.
Kamoz abi. Evet abi.
Gençler, bu arkadaşımızdan demek ki bir şey alamayacakmışız. Şansına küssün. Chat'ten devam ediyoruz öyle. Kaçıncı dükkan bu? İkinci dükkan değil mi? Şu an gittiğimiz üçüncü. Bu ne lan? Burada kafa yok ki. Arda gelecek misin sen?
Biliyorum.
Oğlum buraya dükkan yapmamış ki adam. Dükkan değil yani. Bakalım şöyle üst tarafa. Bakamıyorsun. <laughs> Gençler bu arada sizlerin de base'leriniz varsa, sizin de kafa dükkanlarınız varsa gezmemi isterseniz, ee, şey yapabilirim. Gelip gezebilirim, takılabilirim. Arda üf, burada kafa yok. Küçük bir aksilik oldu sanırım.
Abi şu tek hoşuma gitti. O da YouTuber kafası.
O da benim niye hoşuma gitti. Ne kadar iyi. M kafar yazdım. dört K demiş. Hadi bundan alalım ya. Şöyle kiraz payımızı yazalım. Arkadaşımıza dört K'ya atalım. Bir dakika, dört bin tamam, gönderdim. Kır. Set giyecek, kesecek şimdi. Bir saniye dedi, gidiyor şu an. Dolandırıldık. Dolandırıldık lan. Burada merdiven kırması çok hoşuma gitti. Yukarıdan set giyip geliyor şu an. Yok, giymemiş. Spam çekti. Bekleyin geleceğim dedi. Bekleyelim bakalım. Evet. dört K yatsaydı keşke. Sanırım dolandırıldık. Arda? Ha, gelmiş.
Şey dora- dolandırıldığını anlamaya çalışan masum köylüler.
Geldik geldi. Ne yaptı şimdi ben anlamadım.
Ne yapıyor? Kılıç mı yapıyor?
Bence ben anlıyor ya benziyorum yani.
Bence iki demir aldı, kılıç yapıyor. <laughs> Gitti spamdan hızlıca iki tane demir aldı. Ben bu arkadaşa hiçbir şey vermek istemiyorum. Chest yazıyorum. Geri gelmez vurmuştu. Etlerimi de atıyorum. Sen de aynısını yap.
Ne?
Sen de aynısını yap. Hadi.
Ne yapayım abi?
Aa, kesiyor. Terbiyesiz, ahlaksız. Sen bu arkadaşa videoda olduğumuzu bahsetmiş miydin?
Evet abi.
Güzel. O zaman dolandırıcı olduğunda öğrenmiş olduk gençler. Ee, görüyorsunuz böyle insanlara prim vermeyin bizim gibi. Biz sizin yerinize deniyoruz. Sizin yerinize gidiyoruz. Siz bizim yaptığımızı yapmayın. Zaten dolandıracağını bir yerden sonra anlıyorsunuz gençler. Hemen şöyle dokuz tane eti bir geri alayım. Hı, tamamdır. Bir şey düştü mü? Senden?
Yo abi, et düştü bir tane.
Ha, tamam o zaman. Şu arkadaş ben bir daha tepe atmak istiyorum. Işınlanma isteği gönderdim. Bekliyorum. Kabul etmezse direkt gideceğim. Kafa satıları yakamoz vesaire yazıyor gördüğünüz gibi. Tekrar keseceğim. dokuz tane düşecek. Hop, S S'imi aldım ben. Tamamdır. Evet, ben bu arkadaşı keseceğim şimdi burada. İntikamımı almış olayım. Aldım, tamamdır. <laughs> Slice spawn çekebilirim artık. <laughs> Başka var mı? Kafa satan bir yer. Arda? Aa, kafa yok kumarhane diyor. Gidelim bakalım. yedi W yedi. T P attım. yedi W yedi adamın adı. yüzde seksen dolandırıcı olma ihtimali var. Çünkü çok saçma bir nickname'i var gençler. Bakalım gidelim. Sorry. Adam beni niye ta tepeye çekti? Arda sen de gel. Hem kumarhane var hem şey var. Adam bak buraya piknik tüpü yakmış. Kime en çok puan çıkarsa o kazanır demiş. Minimum beş K demiş. Sarı altı cartçut falan filan.
Abi şu an gelemiyorum, bir işim var.
Ne işin var?
Yani işim var dediğim. Abi e, bir bug'a düştüm de şu an itemleri almaya çalışıyorum.
Ben şundan istiyorum ya. Ha, tamam. Evet. Buradan neyi alabiliriz? Oynayacak atsın. Minimum beş K, maksimum üç K demir. Ee, tekrar. Zümrüt üç katı. Kızıltaş iflas demiş. Büyük ihtimal Kızıltaş daha fazla. Sistem o şekilde belirlemiştir. Burası henüz yapılıyor sanırım. Büyük ihtimal öyle, evet, yapılıyor henüz. Buradaki muhabbeti bilmiyorum. Burada ne varmış? Ee, iki tane aynı renk altı K demiş. Tutturmak çok zor. Ne var lan? Ne var? Yemek yiyoruz. Kör müsün? <laughs> Bakıyorum. Allah Allah. Müşteriyim ben. Müşterine iyi davran.
Ne kadar diyelim şunun için? <clears throat> Evet. Bu. Evet. on K dolandırılmak istemiyorum. Dolandıracaksa ucuz fiyat kullanırsın. on iki K dedi. on olur mu diyelim. Evet arkadaşlar, on K derse şunu alırım. Şunu alırım. Bir de şunu alırım. Şöyle yapalım. üç tane alayım dedim. on K yap dedim. Ee, bu kadar.
on iki K kırk K'ya dolandırılmak mı diyor abi?
Tamam, at otuz K. Hiç gel. Şöyle ben ticarete gireceğim arkadaşlar. Çünkü otuz K dolandırılmam gençler. O topun altına girmek istedim. Aa bir dakika, sorry. Hani kafalarda koyman gerekiyor ya.
Kafalar koyulmuyor diyor biliyorum abi.
Ben koyuluyor diye biliyorum. Çünkü iki kişiyle ticaret yaptım öyle. Ya otuz K'nın altına girmem gençler. Bir kişiyle öyle ticaret yaptım ben spamda. Adam spam'a çekti, oradan şey yaptık falan. Evet gençler, gördüğünüz gibi arkadaşımız kesiyor bizi. Hatta karşılık verelim şöyle. Evet, geçti. Neyse, yapacak bir şey yok. Demek ki bu arkadaşımızdan da alamıyormuşuz gençler. Ticaret cam keserim dedi. Ama kesemiyor arkadaşımız. Çöp P V P. <laughs> Bu ne lan? Benim, benim P V P'm bundan daha kötü.
Neredesin abi? Hangi dünya?
Ha? Aynı kanka. Yakamaz.
Hangi dünya?
Normalde benim P V P'm daha kötü.
Geliyor.
Gerçekten daha kötü. Adamın yaptığı olaya bak ya. Neyse. Gençler, bu videomuzda da bu kadar da. Hani gördünüz zaten, bizim pek bir muhabbetimiz olmadı. Ne aldık? Ya ben burada şu an iki tane dolandırıcıya rastladık değil mi? Bu ikinci olmak üzere iki tane dolandırıcıya rastladık. Bir tane şöyle Mert Deniz Kir diye birisi kafasını aldık. Çok hoş durduğu için aldık. Bir tane de mavi filama isimli filam aldık gençler. Neyse, bu videoda bu kadar da gençler. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmını size ayırmışlar. Yani demek ki siz yorum atın diye ayırmışlar. <laughs> Oraya yorum atabilirsiniz gençler. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.